Merhaba arkadaşlar. Diğer videonun devamı. Şimdi üçüncü olan Kerem'e bir kalemle çizeceğiz. Bıyık mı istersen tek kaş mı? Hangisi? Tamam.
Ya pembeyle değil.
Neyle?
Pembe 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 pembe.
Yeşil.
İsteyen hadi. Az sonra da ikinciyi boyayacağım.
Pembe. Ben de. Kerem'i ben de boyayacağım.
Ya çok boyadın.
Kerem'i ben de boyayacağım. <laughs> Tamam mı?
Tamam. Tamam. Bu kadar yeter. Nasıl oldu göster. Az, çok fazla değil. Tamam.
Bana alttan şöyle bir şey çiz pembe.
Şimdi şimdi ikinci olan üçüncü boyayacak.
<laughs>
Bekle gitme. Çok az bir şey çizecek. Sarp sen de devamını yap o boyanın. Aynen farklı kalemle yapma Sarp.
Ay aynı kadın.
Aha. Tamam kapa. Tamam. Şimdi ikinci olan Sarp'ı boyayacağım.
Beni göstermiyor.
Sarp gel. Göstermeyeceğim zaten. Kerem gel çek. Sarp biraz bu tarafa dönsene, bu tarafa. Sarp bu tarafa dön. Parlak gözüküyor. Bu tarafa dön.
Çene yakıyor.
Tamam da ben seni nasıl bıyık çizerken boyayacağım ki? Ay çekeceğim.
Kerem.
Peki tamam, şeklini yamuldum.
Ne olur çok yapma. Tamam. Çok boyadın.
Dur Sarp bakayım. Dur Sarp, bu yara gibi gözüktü. Bıyık gibi gözükmedi oğlum.
<laughs>
Sarp olmadı ki.
Ha, olmadı.
Bakacağım geri zekalı.
Oğlum çok az oldu.
Oğlum çok boyuyorsun.
Hayır oğlum, bıyık olmadı ki bu.
Ben şimdi sana bıyık yapacağım.
Çizemedim lan. Öyle yağlı ki.
Tamam Arda abartma.
Tamam oldu. Bu kadar yeter.
Ya.
Arkadaşlar challenge'ın da diğer kısmını çektim.
Arda doğru düzgün yapmamışsın ya.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve en çok da kanalıma